Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bilgisayarlar için en iyi 10 güç kaynağını inceleyeceğiz. Videoda, farklı bütçelere ve ihtiyaçlara uygun, performanslı ve güvenilir 10 farklı güç kaynağını detaylı olarak ele alacağız. Hangi güç kaynağının sizin sisteminiz için en uygun olduğunu belirlemenize yardımcı olacak kıyaslamalar ve açıklamalar yapacağım. Hadi başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayarınız için en iyi 10 güç kaynağını inceleyeceğiz. Peki, iyi bir güç kaynağı nasıl seçilir? Öncelikle bilgisayarınızın güç ihtiyacını doğru belirlemeniz gerekiyor. İşlemciniz, ekran kartınız ve diğer bileşenleriniz ne kadar güç tüketiyorsa, güç kaynağınız da en az o kadar güçlü olmalı. Hatta, gelecekte daha güçlü bileşenler eklemeyi düşünüyorsanız, biraz daha yüksek watt değerine sahip bir güç kaynağı tercih etmenizde fayda var. Ayrıca, güç kaynağının kalitesi de çok önemli. Güvenilir markalar tercih etmek, uzun vadede size hem performans hem de güvenilirlik sağlayacaktır. Ucuz ama kalitesiz bir güç kaynağı, bilgisayarınızın diğer parçalarına zarar verebilir ve hatta yangına bile neden olabilir. Unutmayın, bilgisayarınızın kalbi iyi bir güç kaynağıdır. Şimdi gelelim ucuz ama iş gören seçeneklere. İlk olarak, Chieftec BDFS 100 SX100W güç kaynağını ele alalım. SX100W gücüyle birçok orta seviye bilgisayarı rahatlıkla besleyebilir. Fiyat performans oranı oldukça iyi. Sonrasında, Zalman Wattbit 2 ZMS 100 CX100W güç kaynağı var. Chieftec'e benzer performans sunan bu güç kaynağı da bütçe dostu bir seçenek. Üçüncü olarak, Ginzu Cap 700 700W güç kaynağını inceleyebiliriz. Yüksek watt değeriyle daha güçlü sistemler için ideal olabilir. Son olarak, ucuz seçenekler arasında Deepcool DNF 100 500W güç kaynağını da değerlendirebiliriz. Özellikle ofis bilgisayarları için yeterli gücü sağlayabilir. Ancak, unutmayın ki ucuz güç kaynaklarında kalite biraz daha düşük olabilir. Bu yüzden dikkatli bir seçim yapmanız önemli. Bu güç kaynaklarının hepsi kendi fiyat aralıklarında iyi performans sunuyor, ancak daha uzun ömür ve daha yüksek güvenilirlik istiyorsanız daha pahalı markalara yönelmeniz daha iyi olacaktır. Ofis bilgisayarları için Deepcool DNF 100 500W yeterli olabilir. Ancak oyun veya ağır iş yükü için daha yüksek watt değerlerine sahip bir güç kaynağı tercih etmeniz daha mantıklı olacaktır. Her zaman bilgisayarınızın güç ihtiyacını göz önünde bulundurarak seçim yapmalısınız. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bilgisayarlar için en iyi 10 güç kaynağını inceleyeceğiz.
İlk olarak, günlük kullanım için ideal olan modellerden başlayalım. Cooler Master MW500 Beyaz TW130 Volt TW500 Watt, MPFF Sandacaba modelinden bahsetmek istiyorum. Bu güç kaynağı, fiyat performans açısından oldukça başarılı bir seçenek. Güvenilirliği ve sessiz çalışmasıyla dikkat çekiyor. Özellikle orta seviye sistemler için mükemmel bir tercih. Daha detaylı incelemesini videonun ilerleyen kısımlarında bulabilirsiniz. Ardından, yine günlük kullanım için uygun bir diğer seçenek olan Zalman Wattbit TW ZIM 500 C 500 Watt modelini ele alacağız. Bu modelde Cooler Master gibi sessiz ve güvenilir bir çalışma sunuyor. Fiyat aralığı açısından da oldukça cazip. Son olarak, günlük kullanım için önerdiğimiz modeller arasında Aerocool VX Plus 150 Watt yer alıyor. Bu model, daha düşük güç ihtiyacı olan sistemler için ideal bir seçenek. Kompakt tasarımı ve uygun fiyatı ile dikkat çekiyor. Şimdi ise oyun bilgisayarları için daha yüksek güç kapasitesine sahip modellerimize geçelim. Oyun deneyiminizde kesinti yaşamadan, yüksek performanslı bileşenlerinizi besleyecek güç kaynaklarını inceleyeceğiz. Sessiz olun. Straight Power 11 150 Watt ile başlıyoruz. Bu güç kaynağı, yüksek güç kapasitesi ve üstün sessizliği ile öne çıkıyor. Eğer yüksek performanslı bir oyun sistemi kurmayı planlıyorsanız, bu model kesinlikle göz önünde bulundurmanız gereken bir seçenek. Kalitesi ve uzun ömürlülüğü ile bilinen bir marka. İkinci olarak, Chieftec Proton BDF 750 C750 Watt modelini ele alacağız. Bu modelde yüksek güç kapasitesi ve güvenilirliği ile dikkat çekiyor. Fiyat performans dengesi açısından da oldukça iyi bir seçenek. Son olarak, oyun bilgisayarları için önerdiğimiz modeller arasında Zalman Gigama GV 750 Watt yer alıyor. Bu model, yüksek güç kapasitesi ve sağlam yapısıyla öne çıkıyor. Eğer uzun yıllar sorunsuz bir şekilde kullanabileceğiniz bir güç kaynağı arıyorsanız, bu model tam size göre olabilir.